Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve bugün Ramazan pidesi yapacağım. Yumuşacık, çıtır çıtır, mis gibi. Ramazan pidesi için malzemelerim: şöyle bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bir paket şöyle instant maya kullanacağım ben. Şöyle bir tane yumurtanın akı sarısını üstü için kullanacağım. Yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şeker kullanacağım. Şimdi bunların hepsini şöyle güzelce çırpıyorum, karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle burada beş su bardağı unum var. Normalde hepsini kullanacağım. Ama gene de azar azar ilave edeceğim ben. Evet, hepsini karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu aktarıyorum. Şöyle hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu aktarıyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum tekrardan. Şöyle elimle yoğuracağım kalanını. Hamurumuz katı olmayacak arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Pide yapacağımız için hamurumuz gayet yumuşak olacak. Evet arkadaşlar, beş su bardağı unum gayet güzel geldi. Şöyle yumuşacık olacak hamurumuz. Çok katı koyu olmayacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi ağzını streçle kapatacağım ben. Ve yarım saat mayasının gelmesini bekleyeceğim. Yarım saat sonra mayalandıktan sonra pidemizi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar, hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle elimi şöyle hafifçe yağlayacağım. Hamurun şöyle havasını alacağım.
Evet arkadaşlar, yağlı kağıdımı serdim. İki tane benim bu hamurumdan iki tane ekmek çıkacak. Şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle yavaşça elimde yuvarlayacağım. Üstüne koyayım onu. Evet. Evet, şöyle elimle güzelce yavaş yavaş açacağım. Açtıktan sonra tepsime yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bu büyüklükte yaptım. Şimdi elimi hafifçe gene yağlıyorum. Şöyle modelini vereceğim. Şimdi şuralara modelini veriyoruz. Elimizi yağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu güzelce şöyle kaldırıyorum. Tepsime şöyle şu şekilde koyuyorum. Diğer hamurumu da aynı bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar iki pidemi de aynı şekilde yaptım. Şimdi şöyle küçük bir sofra beziyle her ikisinin üstünü kapatacağım. Bir on dakika daha bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir on dakika dinlendirdik e, ekmeklerimizi. Şöyle yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı kadar süt koyuyorum. Sütle yumurtayı iyice karıştırıyorum. Her ikisini bir üzerine süreceğim. Şöyle şu şekilde.
Şöyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Arkadaşlar şöyle ben çörek otuyla susamı karıştırdım. Şöyle her ikisinden de üzerine serpmek istiyorum. Fırınımı da önceden iki yüz derecede ısıttım. Şimdi fırınıma süreceğim arkadaşlar. Sonra pişmesini bekleyeceğiz hep birlikte. Görünümü muhteşem oldu gerçekten. Şimdi fırınıma sürmeye hazır ekmeklerim ve pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pidelerimin ikisi de pişti. Gerçekten ikisi de çok sıcak, şu an elleyemiyorum. Görüyorsunuz yumuşacık. Mis gibi de kokuyor. Ekmeğimin tersini göstermek istiyorum. Sıcak olduğu için elleyemiyorum arkadaşlar. Fırından yeni çıkardım çünkü. Şöyle yumuşaklığını gösteriyorum size. Gerçekten harika oldu pidelerim. Akşama iftarıma pidelerim hazır. Evet arkadaşlar, şöyle pidemin arkasını göstereyim. Gerçekten muhteşem oldu pidelerim. Yumuşacık. Şimdiden yapacak olanların ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Tekrardan herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.